Öncelikle merhabalar. Zülküf Güneş, Eğitim Sen Genel Sekreteri, sendikam adına hepinizi selamlıyorum. Göreve geldiği günden bu yana her açıklama ve uygulaması eğitim emekçileri adına bir krize yol açan Sayın Bakan Yusuf Tekin'in öğretmen maaşlarıyla ilgili son talihsiz açıklaması, fonlama açıklamasını kabul etmiyor ve bunu kınıyoruz. Buradan ifade etmek istiyorum. Burada bugün bir öğretmenlik meslek kanunu üzerine tartışma yürütüyoruz. Bu salonda görüşülen kanun tasarısının hazırlanma ve burada görüşülme şekli öğretmenlik mesleği ve eğitime bakış açısının samimiyetsizliğini açığa çıkarıyor. Önceki kanunun hazırlanma sürecinde olduğu gibi bu tasarının da hazırlanma aşamasında görüşlerimiz alınmadı. 1 milyona yakın ataması yapılmayan öğretmen, 1,5 milyon eğitim emekçisi ve 20 milyona yakın öğrenciyi yakından ilgilendiren bu kadar hayati bir konunun hazırlık sürecinin daha ciddi yaklaşılması gerektiğine inanıyoruz. Bu tasarı öğretmenlerin haklarını gasp ettiği için, mesleğimizi itibarsızlaştırdığı için ve eğitim sistemini daha derin bir krize sürükleyeceği için bu tasarıyı kesinlikle kabul etmiyoruz. Geri çekilmesini ve gerçek bir meslek kanunu hazırlamak için birlikte çalışmayı öneriyoruz. Dolayısıyla madde madde değerlendirme yapmayacağız. Bütünü üzerinden eksik gördüğümüz ve olması gerektiğini düşündüğümüz durumlara ilişkin tespitler yapacağız. Bu tasarı ile 100'ün üzerinde eğitim fakültesi ve buralarda eğitim alan, bu eğitim yok sayılmakta. Bu fakültelerde alınan eğitimin yetersiz görülmesi sonucu öğretmen olarak atanacakların Milli Eğitim Akademilerinde eğitime tabi tutmak ve göreve atamayı buradan başarılı olma koşuluna bağlamak atama önünde yeni bir barikattır. Bunu ifade etmek istiyoruz. Tasarıda mesleki yetersizliği iki müfettiş raporuyla tespit edilen öğretmenlerin akademiye alınması ve başarısızlık durumunda genel idari hizmetler sınıfına memur olarak atanması öngörülmektedir. Bu madde öğretmenlerin iş güvencesini ciddi şekilde tehdit eden ve kabul edilemez bir düzenlemedir. Ayrıca geçmişteki mülakat uygulamalarındaki keyfi uygulamalar göz önüne alındığında bu sürecin ne kadar adil ve şeffaf olacağı bizler açısından büyük bir soru işaretidir. Peki eğitim sendikalarının ve öğretmenlerin görüşü alınmadan hazırlanan, eğitim emekçilerinin hiçbir sorununa çare üretmeyen bu kanun taslağında neler var? Bir kez daha bakalım. Bu teklifte kadrolaşma var. Yerli ve milli söylemlerle süslenmiş, kendiniz gibi düşünmeyen, KPSS puanı ile atanmış öğretmenleri eleme üzerine kurulu tuzaklar, biat etmeyen öğretmenlerin uydurma disiplin soruşturmalarıyla iş güvencelerinin ortadan kaldırılması var.
Aynı işi yapan öğretmenlere apolet takarak farklı ücretler verilmesi, yani eşit işe eşit ücret ilkesinin yok edilmesi var. Ücretli öğretmenlik adı altında emek sömürüsü var. Ayrıca bu kanun taslağında öğretmenlerin itibarı yok, meslek onuru yok, liyakat yok, adalet ve eşitlik yok, can güvenliği ve meslek hastalığı yok, eğitim emekçilerin uğradığı şiddet ve mobbinge çözüm yok, toplumsal cinsiyet eşitliği yok, iş güvencesi yok, eğitim bir ekip işi olmasına rağmen idari teknik ve yardımcı personeller yok, engelli öğretmenler yok, 40 gündür başta taban maaş hakkı olmak üzere özlük hakları için eylemde olan özel sektörde çalışan öğretmenlerin hakları ve çalışma koşulları konusunda hiçbir düzenleme yok. Sayıları 1 milyona yaklaşan ataması yapılmayan arkadaşlarımız yok. Peki ne var? KHK rejiminin devamı olan güvenlik ve arşiv soruşturmaları var. Bu kanunla nitelikli niteliksiz öğretmen algısı yaratarak öğretmenlik mesleğinin saygınlığını ayaklar altına alacağınızı hatırlatmak isteriz. Mesleğin saygınlığını korumak ve artırmak istiyorsanız ekonomik, özlük ve sosyal haklarımızı insanca yaşayacak düzeye çekerek gıpta edilecek bir meslek grubunu haline getirmeniz gerekmektedir. Barış akademisyenlerinin KHK'ler ve uydurma gerekçelerle üniversitelerden uzaklaşmasıyla akademide nitelik sorunu başladı ve derinleşerek devam etmektedir. Milli Eğitim ve üniversitelerden KHK'lerle ihraç edilen eğitim ve bilim emekçilerinin hak arama mücadelesi 8. yılına girdi. AYM kararına rağmen hala hukuksuzluk devam ediyor. Yakın zamanda mecliste kabul edilen ve uygulamaya konulan kamu tasarruf tedbirleri paketi çerçevesinde emekli sayısı dışında öğretmen ataması yapılmayacak. Yeni derslik yapılmayacak. Komisyon toplantısı süresince hep atıfta bulunduğumuz deprem bölgelerine ilişkin buradaki birçok sıkıntı giderilmeyecek. 100 bine yakın öğretmen açığının olduğu, sınıf mevcutlarının bazı illerde 50-60 bandına çıktığı bir yerde okulların temizlik sorunu başta olmak üzere 100 bine yakın öğretmen açığının olduğu, sınıf mevcutlarının bazı il ve ilçelerde 50-60 bandına çıktığı bir yerde okulların temizlik sorunu başta olmak üzere birçok sorununa duyarsız kalınırken bu kanunla 30 ilde akademi kurulacak ve binlerce yandaş istihdam edilecek. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demek istiyoruz. Yine aynı şekilde kuracağınız akademilerin 5 yıl sonra nitelik sorununu tartışıp bu defa yüksek öğretmen akademileri kurarak bu akademilerin kadrolarını nitelikli hale getirmeyle ilgili şimdiden belki bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Laik, bilimsel, demokratik ve ana dilinde eğitimi yok sayan, İsmi yeni olsa da kendisi 100 yıl öncesinin kodlarına göre hazırlanarak uygulamaya konulan, yeni müfredata uygun öğretmen yetiştirmeyi hedefleyen bu tasarıyı hazırlayıp ısrarla savunanlara yarın iktidar değişikliği durumunda en çok sizler karşı çıkacaksınız. Şunu sormak istiyoruz. Yaklaşık 2 yıldır bu kanunun bir kısmı uygulanıyor. Kariyer basamakları bölümü uygulandı ve bugüne kadar eğitim sürecine katkısı ne oldu? Elinizde bir veri var mı? Bunu da sormak isteriz. Aynı zamanda komisyonda şu an bu konuya ilişkin maddeler üzerinde değerlendirmeler, önergeler verecek olan arkadaşlarımıza ve genel kurul görüşmesi süresince oylamaya katılacak milletvekili arkadaşlarımıza, parlamenterlerimize şu çağrıyı yapıyoruz. Bizim açımızdan ucube olan bu kanun tasarısının geçmesine izin vermeyin. Gelin hep beraber tarihe anlamlı bir miras bırakalım. Bu dönemden geleceğe bir anlamlı miras kalsın. Bakın burada çok kıymetli bir çalışma var. İLO ve UNESCO'nun ortak metni olan, Türkiye'nin de altında imzasının olduğu 146 paragraftan oluşan ve gerçek bir meslek kanunu olması gereken kriterleri içerisinde barındıran, geçmiş dönemlerde de Sayın Bakan, Sayın Başkan Bakan olduğu dönemde kendisine de takdim etmiştik. Bunun esas alınarak bir meslek kanunu hazırlanmasını istiyoruz. Tüm eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik, özlük haklarını iyileştirmeyi amaçlayan, öğretmenlerin haklarını koruyacak, eşit işe eşit ücret ilkesine dayanan adil ve kapsayıcı bir meslek kanununu hep beraber hazırlayalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.